Merhaba. Karşınızdayım yine. Bugünlük kafamda ne kalp var ya. Bugünlük video çekiyoruz. Ben kahve severim. Yani söylerseniz pizza severim. Yani sevmem, daha sevmek zorundayım. Hamburgeri çok da sevmem. Ben hamburgeri sev sevmiyorum. Çok sevmiyorum hamburgeri. Hiç sevmiyorum hamburgeri. Bu ne la? Bunu daha çok seviyorum. Yok ya, ya da bunu. Bu daha iyi. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu daha iyi. El daha iyi. Body el. <laughs> Body ne ya? Sabah daha iyi. Mesaj. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdilik böyle Kızılay'a gideceğiz. Hadi sonra konuşurum sizinle. Görüşürüz. Öptüm sizi. Öptüm sizi. Buah.